İlkbahar sezonu iyisiyle kötüsüyle bitti. Artık yavaş yavaş sonunda yaz sezonu animelerine geçiyoruz. Ve şu an iddialıyım ki bu yaz sezonu animeler için son yılların en iyi sezonlarından biri olacak. Dandadan My Dress Up Darling, Bunny Girl Senpai, Kaiju no Hachi gibi birçok yapımın devam sezonu gelirken bunun üstüne yeni çıkan tonla iyi animemiz var. O zaman ilk olarak devam sezonundan ardından yeni animelerden bahsetmeye başlayayım. Dandadan çok da uzun olmayan bir aranın ardından devam ediyor. Vallahi klasik beyni çıkarıp izlemelik bir sezon daha bizi bekliyor. Şahsen ben bu tarz yapımları çok fazla sevmiyorum. Hatta bu kadar abartılmasına şaşırmıştım. Ancak bayılmasam da izlemesi zevkli ve eğlenceli bir ilk sezondu. İkinci sezonda ise bunu devam etmesini umarak başladım ve ilk bölümüyle isteğimi karşıladığı kesin. Bakalım devamı nasıl olacak merak etmiyor değilim. Call of the Night ikinci sezonuyla sonunda devam ediyor. Ve ne yalan söyleyeyim, ilk sezonu beğensem de o kadar çok aklımda kalmamış. Ama çok takacağımı düşünmüyorum çünkü ikinci sezonu genel olarak güzel başladı ve devam ederim gibi duruyor. My Dress Up Darling uzun bir aradan sonra devam ediyor. Açıkçası ilk bölümü açtığımda aklımdaki ilk şey lan acaba doğru animeyi mi açtım oldu. Ama devamıyla falan klasik My Dress Up Darling deneyimi yaşattığını söyleyebilirim. Ve bu genel olarak benim için yeterli. Çünkü bu animeden beklentim de sıradan cosplay yapan bir kızla dikiş yapabilen bir çocuğun ilişkisi. Ayrıca görselliği ve animasyonları da gelişmiş. Yani her türlü devam edeceğim. Devamındaki ilişkilerini falan merak ediyorum. Ve belki Gojo burada kazanabilir. Bunny Girl Senpai de bu sezon devam edenler arasında ve şahsen benim fazlasıyla sevdiğim bir yapım. Çünkü konsepti çok ilginç. Ayrıca romantizmi güzel işleniyor. Aslında yayınlanmadan önceki trailerlarda animasyonları ve görsel tarzından dolayı biraz düşeceğini düşünüyordum. Ama ilk bölüm için onunla alakalı bir sorun göremedim. Ayrıca ilk bölüm genel olarak güzeldi ve sonunda karakterlerimiz büyümüş, bir de üniversiteye gidiyorlar. Yani karakterlerin büyüdüğünü görmek güzel. Bakalım bu seri daha ne kadar devam edecek merakla bekliyorum. Başka ne gelmiş? Rent a Girlfriend devam ediyor. Bir dakika. Bu seri niye hala devam ediyor? Kim ve neden bunu izliyor ki? Artık sorgulamayacağım sanırım. Neyse geçiyorum. Grand Blue gerçekten çok uzun bir aranın ardından devam ediyor. Ve buna bayağı şaşırdım. Tabii ki normal olarak iki bin on sekizden sonra artık gelmez diyordum. Çıkalı o kadar uzun zaman olmuştu ki yani geleceğini düşünemezdim bile. Tamam, seri bayağı popüler oldu ve sevildi. Ama bu her zaman devam etmesi için yeterli olmuyordu. Yani Grand Blue'da devamı gelmeyen animeler mezarlığında çürüyeceğini düşünürdüm. Fakat bir baktım ki Grand Blue ikinci sezonu gelmiş ve ilk bölümü için bayağı olumlu bakıyorum. Uzun süre sonra ilk defa bir anime izlerken ağzımda salakça bir tebessümle izledim ve cidden çok eğlendim. Klasik komedisini korumaya devam ediyor. Ayrıca yeni bir karakterimiz daha var. Yani her hafta yeni bölümü merakla bekliyorum. Bir başka devam eden seri ise Tate no Yusha. Açıkçası Tate no Yusha üçüncü sezonuyla birazcık kendini toparlamış olsa bile hala o ilk sezondaki kadar iyi değil. Bu nedenle dördüncü sezondan biraz umutluyum ve ilk bölümü için de biraz hızlı ama güzel bir başlangıç yaptıklarını söyleyebilirim. Yani gene entrikalarla ve ihanetlerle dolu kahramanlarımızın maceralarını merakla bekliyorum. Doktor Stone artık bilmem kaçıncı sezonuyla devam ediyor. Yani şu part mantığı neden buldunuz ve uyguluyorsunuz çok merak ediyorum. Hayır, anlamadığım şey dördüncü sezonun part ikisi yazınca ne kazanıyorsunuz ki? Sadece izleyicinin kafası karışıyor. Neyse gene klasik Doktor Stone deneyimi vaat ediyor. Bilim falan filan muhabbeti sarıyor ama gerçekçilik payı artık ne kadar kaldı emin değilim. Bunun dışında iyi ve merak uyandıran bir ilk bölümdü. Neyse hem seriyi seviyorum hem de buraya kadar izlemişken de bırakılmaz artık.
Her türlü devam ederim. Sakamoto Days gene kısa bir aranın ardından devam eden serilerden biri. Yani zaten ilk başta iki part olarak planlandığı için bu kadar hızlı gelmesi pek şaşırtıcı bir durum değil. Bu yüzden herhangi bir kalite artışı da pek beklemiyordum zaten. Fakat bu haliyle de görsel olarak güzel. Ama konusu biraz baydığı için ne kadar daha devam ederim emin değilim. Ve son olarak Kaiju no Hachi ikinci sezonuyla devam ediyor. Ve yalan yok, biraz sönük bir başlangıç yaptı bence. Ama devamında yaşanacak olayları nasıl aktaracaklarını merak ediyorum. Çünkü yeni nesil shonenler arasında sevdiğim bir yapım. Hatta bundan dolayı mangasını bile okudum. Bir de mangası demişken seri yakın bir zaman önce final verdi. Yani anime uyarlanması daha da hızlanır diyebilirim ama emin de değilim. Umarım bol ve iyi aksiyonuyla güzel bir sezon yaşatır. Devam sezonunda şu anlık başka bir şey izlemedim. Ama şahsen fazlasıyla dolu bir sezon olduğu kesin. Yani çok uzun bir süreden sonra gelip gelmeyeceği bile şüpheli olan animelerin devam sezonları vardı. Ama şimdi sırada yeni animeler var ve burası da devam sezonları kadar iyi olduğunu söyleyebilirim. Yeni animelerden ilk olarak tabii ki en çok sevilen web novel'lardan biri olan Lord of the Mysteries'in adaptasyonuna değineceğim. Açıkçası dememe gerek var mı emin değilim ama görselliği gerçekten muazzam bir seviyede. Arka plan tasarımları, kamera kullanımları, animasyonları, karakter modelleri falan çok üst düzey. Lord of Mysteries kesinlikle gördüğüm en iyi görselliklerden birine sahip. Bunun dışında anime nasıl derseniz, novelini biraz okuduğum için hikayenin başlarının en azından nasıl olacağını tahmin ediyordum. Ve genel olarak iyi aktarıldığını düşünüyorum. Ancak novele kıyasla çok hızlı işledikleri kesin. Birçok konuşma kısa kesilmiş ve bayağı bir kısım ise direkt seriden çıkarılmış. Fakat bunların çıkarıldıklarını bilmesem muhtemelen bu kadar gözüme batmazdı. Bu yüzden o kadar ağır bir eleştiri yapmayacağım. Çünkü animenin ilk bölümünü genel olarak beğendim. Bu sezon beni en çok şaşırtan işlerden biri de kesinlikle Takopi no Genzai oldu. Açıkçası bölüm ilk başladığında ne beklemem gerektiği konusunda emin değildim. Daha doğrusu tatlış mı tatlış duran karakterlerin hikayesi diye düşünmüştüm. İlk bölümü kısaca Mutluluk Gezegeni adlı bir yerden gelen bir ahtapotun Kuze Shizuka adlı küçük bir kızı mutlu etme hikayesini anlatıyor. Ama bu tarz bir anime için o kadar karanlık ve depresif kalıyor ki şaşılası bir durum. Açıkçası daha fazla konuşarak anime hakkında spoiler vermek istemiyorum. Ama bölüm birçoğunuzun tahmin etmeyeceği kadar şok edici. Bu nedenle kesinlikle bir bakmanızı tavsiye ederim. Günümüzün gerçeklerini dramatik yoldan iyi bir şekilde anlatıyor. Kaoru Hanawa Rintosaku sezon içerisinde en çok beklediğim yapımdı. Çünkü mangası kesinlikle en sevdiğim romantizm serisi. Evet, derin bir hikaye falan sunmuyor. Ama gidişatı ve karakterleri mükemmel. Ayrıca Rintaro ve Kaoruko arasındaki romantizm çok iyi işleniyor. O kadar iyi ki okuyucunun kalbini ısıttığı bile kesin. Bu nedenle merakla bekliyordum ama ufaktan da bir tedirgindim. Çünkü animeyi Cloverworks yapıyor ve bu sezon tam tamına üç anime çıkartıyorlar. Ve hiçbiri küçük yapımlarda değil. Biri My Dress Up Darling, bir diğeri ise Bunny Girl Senpai. Ama buna rağmen gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Kaoru Hanawa Rintosaku'da mükemmel bir iş ortaya koymuşlar. İlk bölüm gerçekten çok iyiydi ve mangadan güzelce uyarlanmış. Kısaca romantizm seven biriyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Şahsen benim en sevdiğim romantizm serisi ve kesinlikle animesine devam edeceğim. Gachiakuta gene insanların uzun bir süredir beklediği bir animeydi. Ve yalan yok, az çok ben de merak ediyordum. İlk bölümü ise bazı konularda kafamda fazla soru işareti bıraksa da devamındaki cevaplara göre iyi olma şansı var. Fakat ilk bölümü için doğrudan iyi veya kötü demek yanlış kaçabilir. Bunun dışında anime birçok yapımda esinlenmiş olduğu çok bariz. Attack on Titan, Fire Force gibi animelerden çok fena esintiler var ama bunu genel olarak beğendim. Ana karakter birazcık Garip bir tip gibime geldi fakat intikam hikayesi falan gene bir şekilde sarar. Düşünsenize arkadaşınızla konuşuyorsunuz ama fark ediyorsunuz ki arkadaşınızda bir farklılık var ve bunu ona söylediğinizde ise yakın arkadaşının öldürüldüğünü ve yerine onu taklit eden bir canavarın geçtiğini öğreniyorsun. Bununla da kalmıyor ve seni sevdiğini söylüyor. Bu Hikaru ga Shinda Natsu'nun ilk bölümü ve sanırım genel konsepti. Açıkçası bu anime ilk çıkacağını duyduğumda korku içerdiği için direkt ilgimi çekmişti. Ve ilk bölümüyle beraber fena da durmuyor. Tabii ki her korku animesi gibi korkunç olmayı en azından şu anlık başaramamış. Ama gerilimi bize iyi bir hikayeyle sunduğu sürece sorun yok. Görselliği ise başındaki C G I sahnesi hariç fena değil. Özellikle kamera kullanımlarında falan güzel. Neyse her türlü devam edeceğim. İlerisinde ne olacağını merak ediyorum. Silent Witch gördüğüm trailerlardan dolayı bayağı merakla beklediğim bir animeydi ve ilk bölümü için tahminimden bile iyiydi. Tamam, hikayesi kötü olmasa bile o kadar da abartılacak bir seviyede değil. Karakterleri falan da aynı şekil ama görselliği ve müzikle seslerin kullanımı çok iyi. Müzikleri falan anime izlerken baya baya beni büyüledi. İşin garip tarafı yapan stüdyonun böyle bir şey yapabilecek potansiyel olduğunu hiç sanmıyordum. Evet, yaptığı animelerden bazılarını biliyorum ve izlediklerim de var ama bu seviyede bir animeleri en azından şu ana kadar yoktu. Bakalım devamında bu kaliteyi koruyabilecekler mi çok merak ediyorum. Kesinlikle devam edeceğim. İsmini okuyamadığım bilmem ne Isekai serisi. Ekranın bir yerine yazmışımdır. Fakat pek önerebileceğim bir anime değil. Evet, serinin mangası az biraz popüler çünkü şu karakteri önceden gördüğümden de eminim ama ona rağmen ilk bölümü birçok açıdan vasattı. Yani Isekai'ye giriş zaten o kadar hızlı yaşanıyor ki önceki hayat hakkında yorum yapamıyoruz bile. Bunu da geçtim, o dünyaya ne ara o kadar kolay adapte oldu ve aniden kızın biri gelip bir anda ana karakterimize bağlılık yemin etti. Bunlar çok üstünkörü işleniyor. Hatta bir yerde kara elfler geliyor ve açlıktan kıvranıyorlar. Ana karakterimiz ise nereden geldiğini ve bulduğunu bilmediğimiz yiyecekleri açıklama yapmadan onlara veriyor. Tamam, anime slime gibi medeniyet kurma hikayesi anlatacak ama ilk bölüme bakarak çok daha kötü bir hali olduğunu söyleyebilirim. Neyse, belki birkaç bölüm daha bakarım ama pek devam edeceğimi sanmıyorum. Bu sezon beni şaşırtan işlerden biri ise kesinlikle Turkey animesi oldu. Evet, az paraklar az Turkey animesi, yeee. Şaka bir yana bu animenin bizimle veya İngilizce anlamı olan Hindi ile gram alakası yok. Sadece bir bowling terimi ve ben zaten anime izlemeden açıklamasına çok kısa baktığım için bowling animesi olduğunu biliyordum. Yani bölümü izlerken aklıma şirin anime kızlarının bowling oynamasını izleyeceğimizi sanıyordum. Ama ben nereden bilebilirdim ki bunun bir zaman yolculuğu animesi olduğunu? Evet, anime spor animesi olsa bile aslında zaman yolculuğu içermekte. Artık Edo dönemindeki samurayların bowling oynamasını mı izleriz bilmiyorum. Neyse, sadece isminden dolayı baktığım bir anime olsa da absürtlüğünden dolayı en azından birkaç bölüm daha bakacağım kesin. Ruri no Houseki ise aa Minecraft animesi yapmışlar diye girdim ki tamamen dalga geçmek amacıyla diyorum bunu. Ama tam olarak öyle olmasa da hala haklı çıktığımı da düşünüyorum. Çünkü isminden de anlaşılacağı üzere cevherler ve taşlar üzerine yoğunlaşmış bir anime. Ve ne yalan söyleyeyim bayağı ilginç bir konsept. Çünkü bu tarz bir şeyi animelerde görmeyi hiç beklemiyordum. Ama açıkça söylemem gerekirse ilk bölümü beğenmeme rağmen bu animede üper süper bir şey çıkmaz.
Sıradan bir slice of life animesi olacak gibi. Ayrıca coğrafya öğrenmek için de birebir bir tercih. Bir de bahsetmem gerekirse görselliği ve özellikle karakter tasarımları da gayet etkileyici. Yani daha bir şey dememe pek gerek yok. Şahsen garip işler arıyorsanız bakmanızı kesinlikle öneririm. Ben muhtemelen sonuna kadar izlerim. Clevates oldukça uzun, ilginç ve biraz da sıkıcı başlangıç yapan bir anime oldu. Yani kırk dakikalık bölüm yapılmasını hikaye anlatımının yirmi dakikada yetmediği yerlerde çoğunlukla mantıklı buluyorum. Ve bu anime için de aslında fena bir tercih değil. Muhtemelen hikaye iki bölümde anlatılsa bu kadar etkileyici olmazdı. Fakat genel tempo falan çok kötü. Animenin hikayesi falan aslında ilgi çekici olabilse bile çok sıkıcı ve ciddi manada güzel bir şey olma potansiyeline sahip bir yapım. Tamam, bazı klişe ve saçma şeyler var ama gene de daha iyi olabilirdi. Fakat bunlara rağmen devam edeceğim çünkü ilerisinde ne yaşanacağını merak ediyorum. İsmini okuyamadığım başka bir yapım daha. Neyse, ekranın bir yerine yazmışımdır. Ama konusunu anlamanız için ismi kız kardeşimin eski sevgilisiyle nişanlandım. Evet, ismi duyduğunuzda bir aldatma hikayesi falan sanmış olabilirsiniz. Ki bölüme başlarken ben de böyle zannediyordum. Fakat durum tam olarak öyle değil. Ana karakterimizle nişanlanan adam zaten başta onu istemişti ama yanlış anlaşılma falan filan olmuş. Yani entrikaların döndüğü ve biraz da intikam işlenirse ben bunu izlerim. Tougen Anki kısaca mid bir shonen ama uzunca haliyle dünyanın en ortalama hikayesine, karakterlerine, konusuna ve güç sistemine sahip bir anime. Yani bomboş. İzlerken sıkıldım, aksiyon sahneleri o kadar iyi değil. Hatta bir kısmında C G I kullanılıyor ve oralar da çok kötü. Ana karakter gene sinirli power up falan alıyor. Çok bomboş bir power up yani. Bu anime izlemek için ciddi manada hiçbir sebebe sahip değilim. Bu yüzden yüksek ihtimalle bırakacağım. İsmi uzun, bu nedenle gene ekranı bir yerine yazmışımdır. Ama ismine rağmen oldukça kısa bir bölüme sahip. Sadece on dört dakika. Bunun yanında opening olduğunu düşünürseniz harbi kısa. Ayrıca manhwa tarzı garip bir görsel stili tercih etmişler. Kısaca hareketli manga panelleri üzerine konuşan karakterler var. Başta garip gelse de aslında o kadar da kötü durmuyor. Tamam, P N G Log'da bunun için dalga geçmiştik ama bu anime zaten bunu vaat ediyor. O yüzden pek bir sorun göremedim. Bir de intikam hikayesi sunacak gibi. Yani ben bunu keyifle izlerim. Mikado no Sanshimai wa Angai Shiroi dahilerin gözünden vasatlığı gösteren birçok klişeyle dolu olan bir anime gibi duruyor. Ya da en azından ilk bölümü için. Yani en başta şu ev, sonra hepsi farklı konuda yetenekli kardeşler, bir de eve uğramayan bir baba bana başka bir seriyi daha hatırlatıyor. Fakat bunun dışında eğlenceli bir rom-com gibi duruyor. Öyle gözüme batan çok kötü bir yanına da rastlamadım. Bu nedenle devam ederim muhtemelen. İsmini okuyamadığım başka bir anime daha. Ama Türkçesi kısaca senin sevgilin olmam imkansız. Parantez içinde imkansız değil miydi? Evet, garip bir isim tercihi. Farkındayım ama romantizmi kız kız olduğu için aslında baya yaratıcı bir isim. Ha bir de evet, bu anime Yuri animesi. Yani bir kız ile kız sevgili oluyor falan filan. Peki ben bunu neden mi izledim? Birinci sebep ismi gerçekten ilgi çekici. İkinci sebep ise bazen farklı şeyler denemek lazım ve denediğim için de memnunum. İlk bölümü genel olarak beğendim. İlgi çekici bir konuya ve iyi de bir görselliğe sahip. En azından birkaç bölüm daha bakacağım.
Sonra devam edip etmeyeceğime karar veririm. Evet, şu anlık bütün izlediklerim bunlar. Ve gönül rahatlığıyla diyebilirim ki son yılların en iyi anime sezonlarından biri. Harbi düşünüyorum da yakın zamanda daha iyi ve bu kadar dolu bir sezon en azından benim aklıma gelmiyor. Birçok beklenen serinin devam sezonu hem çok iyi çıkış yaptı hem de birçok da yeni iyi animemiz var. Yani aklınızda varsa daha iyi bir sezon tabii ki yorumlarda konuşabiliriz. Fakat benim aklıma gelmiyor. Neyse o zaman ben yavaştan kaçıyorum. Yaz sezonu animeler hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.